Ey Supercell, Brawl Stars'taki en pahalı ve en güzel kostümü istiyorum.
dört bin lira.
Ne? dört bin lira mı?
Yok artık.
O kadar değildir bak, emin misin?
dört bin.
İndirim de mi yok?
dört bin T L, iki bin elmas.
iki bin elmas mı? Evet, bu dört bin lira demek, doğru. Bu kostüm bu kadar mı güzel ya?
Evet, adı da şeytan mortis. Alabiliyorsan al bakalım ezik.
Şeytan mortis mi? <sighs> Ve bana ezik diyorsun ha. Sen göreceksin ha şimdi. Oyundaki en pahalı kostümü alacağım. XO Alperen'den hepinize merhaba. Akşam karşınızda Brawl Stars'taki en pahalı kostümü alıyoruz. Fiyatı tam iki bin elmas, yani dört bin T L ve bu kostümün bir özelliği var. Oyun içindeyken görünüşünü değiştirebiliyor olması. Yani kostüm resmen evrim geçiriyor. Ve bu kostüm o kadar özel ki Supercell sadece iki karaktere getirdi. Birisi ahanda Karamelek Edgar, gördüğünüz gibi tipini görüyorsunuz. Bakın şuna bir bakın ya. Ve biz bu kostümü aldık tam dört bin T L'ye. Ve gerçekten de hayatımızda gördüğümüz en iyi kostümdü. Ve şimdi ise bu bahsettiğim diğer kostüm, oyundaki en iyi, en pahalı o kostüm, ahanda şeytan mortis be. Bakın uf, nasıl evrim geçiyor, tipe bak, şu manyağa bak, direkt görünüşü değişiyor ya. Ve bir kostüme iki bin elmas, yani dört bin T L vermiş olacağız XO ailesi. İnanabiliyor musunuz? Sadece bir kostüm için. Yani resmen Brawl Stars oyunundaki bir karakterin bir kostümüne dört bin T L vereceğiz şu anda. Çünkü bu kostüm oyundaki en iyi kostüm. Ve aldıktan sonra tüm oyun modlarında oynayıp kostümümüzün güzelliğini göreceğiz. Sonuçta evrim bile geçiriyor. Şimdi bakın mesela şeytan mortis şu an ücretsiz diyor gördüğünüz gibi. Ama işte tıklayınca diyor ki ilk olarak önceki teklifi almalısın. Yani nasıl iki bin elmas bu kostüm eğer ücretsizse bu kostümden önceki adımlardaki tüm kutuları almamız gerekiyor. Ben şu an neredeyse hepsini aldım bakın. Sadece son bir tane kaldı, o da üç yüz elmas. Buradaki on adımın hepsini almak toplamda iki bin elmas tutuyor. Yani eğer şeytan mortisi istiyorsan iki bin elmas harcaman gerekiyor Supercell. Yani dört bin lira.
Püh, nasıl fiyat?
Ama sonuçta oyundaki en iyi kostüm. O yüzden şimdi bu en son kutuları açıyoruz ve şeytan mortisi artık elde ediyoruz. iki bin elmasımızın karşılığını alıyoruz. Tıklıyorum. Kutular gelsin bakayım.
seksen üç elmas daha gerekiyor. Fakir ezik.
Evet arkadaşlar, şu an mecburen elmas alacağız. Geldim bakalım elmaslara. Buradan seksen elması alıyorum. Tam iki yüz lira ekstra gidiyor. Başarılı dedi ve geliyorum elmaslar. Hop geldi. Evet ama şu anda hala yetmiyor çünkü üç elmas eksiğimiz var. Onu da hemen Brawl Pass'e gelip buradan ekstra şöyle bakın çakallık yapıyorum. on elmas topluyorum, hop gördünüz mü, işte bu.
Beyin.
O şeytan mortis benim kadar iyi olamaz.
Yani Karamelek Edgar Reis, sen de iki bin elmas dört bin T L değerindesin ama o da öyle.
Olsun, ben daha iyiyim, görmüyor musun? Ben bir kara meleğim ve uçuyorum.
Ama o da lavlı ateşli manyak bir Mortis yani. Ve evrim geçiriyor ya. Şeytan Mortis.
İyi bakalım, göreceksin kim daha iyiymiş.
Göreceğiz bakalım. Ben de bayağı heyecanlıyım. Çünkü daha önce hiç bu kadar iyi kostümler gelmedi oyuna yani. O yüzden bizim için de bir ilk oluyor XO ailesi. Alıyorum bakalım artık son adımdaki kırk tane şeytan hediyesini ve hop aha da geldi. Belki bunların da içinden ekstra beleş bir şeyler çıkarabiliriz. Güzel kostüm falan.
Duydunuz mu? Beleş kostüm çıkartacağım diyor.
Ne gülüyorsun lan? Çıkmaz mı yani?
Bana bak, sana kostüm falan yok. Buraya kadar gelmişsin ve şeytan Mortis'i elde edeceksin. dört bin T L iki bin elmas değerindeki oyundaki en iyi kostüm. Onu alamazsın, o fazla güçlü.
Alacağım.
Hayır, onu kimse alamaz.
Ama ben bankadan kredi çektim.
Sırf şeytan Mortis'i almak için mi?
Evet.
Manyak lan bu, duydunuz mu? Bankadan kredi çekmiş Mortis kostüm için. Ha, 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 ha.
Tamam sus ya, sus, yürü git. Bak ya. Dalga geçiyor benimle burada. Ne var yani bir tane kostüm için kredi çektiysen bankadan? Ben kutularımı açıyorum böyle yani. İçinden güzel bir şeyler gelir umarım. Sonuçta bunlar da şu anda üç yüz elmas gitti yani. İçinden güzel bir şey gelsin. İnsan bekliyor. Mücevher geliyor. Hadi bakayım, bu bayağı yavaş. Güzel bir şey gelir mi? Yani mücevher beş yüz tane ama iyi yani. beş yüz de az değil. Az değil yani. Gerçekten iyi. Oha lan, bu şu an bayağı zor açılıyor. Hadi bakayım, çok yavaş bu. Çok yavaş. Ne geliyor? Ne geliyor? Oy! Kostüm mü? <gasps> XO ailesi parlak Mortis. Oha! Lan bunu çıkarttık. Oha XO ailesi. Resmen şu an şeytan Mortis'in farklı bir rengini çıkarttık. Nasıl bir şans lan bu? Zaten daha önce yüz tane şeytan kutusu açmıştık ve onun içinden farklı bir rengini çıkartmıştık. Şimdi diğer rengi de geldi ve şimdi direktman bizzat kendisini de alacağız. Yani üç farklı şeytan Mortis rengi XO ailesi olacak şu anda ve üçünü de oynayabiliriz. Oha, şu anda bu manyak bir şey oldu. Nasıl olur lan? Nasıl bir şans bu? Yuh diyorum yani, yuh. Of. XO ailesi şu an aşırı şanslıyız. Resmen oyundaki en iyi kostüm artı oyundaki en iyi kostümün tüm renkleri artık var bizde yani. Direktman şimdi seç diyorum, bakayım şöyle. Uf bak bak şu mükemmel rozete bak ya. Tipe bak. Vallahi bu kutular hiç boş değil ha. Hiç boş değil yani. Ödülleri gayet iyi bak. Veriyor, kostüm veriyor, çok iyi. Kralsınız lan. Bayılıyorum kutulara. Aha da hepsi bitti. kırk tane kutunun hepsini açtık ve gerçekten içinden mükemmel bir şey çıkarttık yani. Boşa gitmedi kesinlikle. Ve artık sıra geldi XO ailesi. Bizzat Şeytan Mortis'in kendisine. Hazır mısınız? Geliyor. Geliyor ve tıkladım bakalım. Uuu, uf, direktman şu anda oyundaki en pahalı kostüm. Bakın o anda geldi. Uf, tipe bak. Şu ateşlere bak, lavlara bak, ne kadar mükemmel duruyor ya. Resmen XO ailesi şu anda oyundaki en pahalı yani. Bakın şu kostüm dört bin T L değerinde, iki bin elmas yani, iki bin elmas. Direktman şimdi seç diyorum bakın ve üstüne ring. Uuu, verdiklerine bakın. Onlarca şey veriyor. Oyuncu simgesi, üstüne sprey, bir sürü rozet. Hepsi mükemmel. Bayıldım vallahi oyuncu simgesine de. Her şey mi güzel olur ya. Her şey mükemmel, her şeyi.
Demek aldın ha?
Evet aldım. Şimdi deneyip göreceğim bakalım ne kadar mükemmel olduğunu.
Heh, ben daha iyiyim.
Onu göreceğiz. Mortis Reis gel bakalım buraya. Mortis Maymun Reis. Aha neyse bakın burada. Of kral be. Kral burada be. Uy.
Ve şu an bakın her türlü rengi var. Şeytan Mortis, Şeytani Mortis, Parlak Mortis. Üçü de bu kostümün renkleri. Öncelikle tabii ki kendi haliyle oynayalım bakalım nasılmış yani. Şöyle bakın. Uf, alevli malevli evrim geçiriyor ya.
Geldim. Mortis cehennemin yok edicisi.
Mortis Reis sana ne olmuş?
Cehennemi yuttum oğlum. Ve artık vampir değilim. Cehennem vampiriyim.
Çok güçlü duruyorsun lan.
Zaten çok güçlüyüm. Oyuna girelim bak, kafayı yiyeceksin.
O zaman girelim bakalım. Direktman hesaplaşmaya giriyorum ve bakalım şeytan Mortis nasıl. Of, yükleme ekranında mükemmel duruyor lan. Express bakın şu an tipime bakın. Aha, ezik bir tane Leon var burada. Gel bakayım buraya. Hop öldün öldün sen. Hoppala Express gördünüz mü? Oyun içinde inanılmaz duruyor şu anda. Vuruşlarımız da bakın. Of. Sanki böyle alevlerle atlıyor gibi, böyle bir yıldırımla birlikte atlıyor gibi Express bakın. Hop öldün ki sen, hop. Oldu. Express gördünüz mü ya? Nasıl bir güç bu ya? Hop güzel. Enerjimiz şu an dört oldu. Bayağı güçlüyüz.
Hepsi yok olacak.
Ve Express şu an hiper şarj bastığımızda kostümümüz direkt evrim geçirecek. Aha orada bir tane emiz gördüm şu an Express. Bakın. Gariban bir emiz. Hop attım süper özelliğimizi. Of geberdi be.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Ne oldu ya?
Bende hiper şarj yok.
Oha Express şu an Mortis'te hiper şarj yok lan. Unutmuşuz almayı. E sen ne yapıyorsun Byron Reis ya? Lan geberdim. Express mal gibi öldüm. Üçüncü oldum. Neyse yendik her türlü de. Şöyle bir şey oldu şimdi. Ben hiper şarjım olmadığını fark edince mallaştım.
Mallaşırsın lan tabii, hiper şarjsız, hiper şarj kostümüyle oynuyorsun. Delirtme beni.
Tamam şeytan Mortis dedi, onu kızma. Hemen alıyorum hiper şarjını şu an. Express'lere tıklıyorum şöyle bakın. Mortis'in hiper şarjını beş bin altın karşılığında alıyorum. Çünkü yani kostümü evrimleştirmemizin tek yolu bu. Eğer kostümü evrimleştirip Mortis'i ayı haline getirmek istiyorsak hiper şarj gerekiyor. O yüzden aldık direkt hiper şarjımızı artık. Tamam bildirim var. Bu ne ya bakayım. Şöhret simgesi ver bakayım. Oy. Şimdi Mortis'teyiz. Hesaplaşmadan girdik. Üçüncü olduk yani yenmiş olduk. İlk dörde gelince yeniyoruz biliyorsun.
Evet, hesaplaşmayı zaten yendik. Hiper şarjımız olmasa da halloldu.
Evet ben o yüzden diyorum ki elmas kapmaca girelim. Ne diyorsun?
Akar diyorum. Evrim geçirip herkesi yok edebilirim orada.
Ağzından bal damlıyor bal.
Bal değil o, lav.
Love mı? O zaman elmas kapmaca seçtim bakalım. Ve ahanda girdik. Artık hiper şarjımız da var. Bu sayede evrim geçirebileceğiz. Yükleme ekranında mükemmel duruyor Express ya. Çok korkunç duruyor ha.
Korkuncum tabi düşmanlarım için.
Hop hop.
Ve geberdik.
Hani korkunçtun?
Öyle mal gibi ölürsen korkunç olmaz tabi.
Arkadaşlar öldü bu. Sıra bunda, hop bu da öldü. Oo, mükemmel yok ettik ha, mükemmel. Hop hop oy, Express hareketi gördünüz mü? Of hepsini yok ettim ha, ama öldüm sonra mal gibi. Hiper şarjım şu an geldi, hazır mısınız? Hazır mısınız?
Ben hazırım.
Express basıyorum basıyorum ve izleyin şimdi bakın.
Direktman tipim değişecek ve bastım. Uuu, XO tipe bakın, tipe bakın. Gördünüz mü tipimi? Hop atlıyorum şöyle, gel bakayım buraya. Yok oldu bu. Uf, XO artık yaratık olduk lan. Oy, manyak güçlüyüz ha. Lan ama ölünce gitti şu an evrimim. Nasıl oldu bu? Of, tamam tamam XO, şu an sıkıntı yok, sıkıntı yok. Elmasların hepsi bizde. Hop sen de bir öl bakayım. Lan <laughs> son saniye öldüm ya. Çünkü sırf evrim geçirerek bitirmek istedim, o yüzden. Havalı olmak istedim sadece.
Ne var bunda?
Çok haklısın.
Of. Bastım XO süper şarjı. Of bakın şu an evrim geçirdim, gördünüz mü? Of, kanatlarıma bakın XO ailesi. Şu kanatların mükemmelliğine bakın. Oyunu evrimli şekilde manyak halde bitirdik. Gerçekten çok iyiydi. Zen yıldız oyuncu olduk. Bir de kostümümüzün yenilgisini görelim bakalım nasıl yeniliyormuş.
Normalde yenilmem ama olsun.
Yani haklısın şeytan Mortis Reis ama bir görmek amaçlı yani.
İyi bakalım.
O zaman girdim bakayım, şimdi yenileceğim direktman. Öldür beni Dynamike Reis, çabuk. Vur bakayım, vur. Lan vursana. Heh, öldük, tamam güzel. Ve bakalım XO ailesi ne yapacak şimdi yenildiğinde. Hadi bakayım. Of lan. Oo, böyle büyük halde deliriyor, sonra bir anda küçüğe evrimleşiyor tekrar. Aynı Edgar'da olduğu gibi büyük evrimli halinden ezik küçük haline geçiyor. Çok beğendim bunu da, bayağı iyiymiş. Şimdi sıra geldi Şeytan Mortis'in diğer renklerini görmeye. Şansımız hepsi kutudan çıktığı için. Mesela şimdi şu parlak mor seksensi oynayalım çünkü şu an çıkarttık bir kostüm. Bakın hop. Uf, tipe bakın. Şu tipe bakın.
İşte bu.
Çok korkunç duruyorsun lan.
Amaç da o zaten.
O zaman ben bir düel modu seçiyorum bakalım. Bu kostüm nasıl XO ailesi göreceğiz şimdi. Aha da girdik. Oy, XO ailesi yükleme ekranı mükemmel duruyor ya kostüm. Karşıya Garibanları ve Lowry geldi. Hop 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 bye bye. <laughs> XO geberdi direktman. Çok güçlü ya Mortis Reis. Gerçekten çok güçlü. Şimdi gariban eş geldi. E, öldün eş reis. Ne oldu? Geberdi XO ailesi. Şimdi hiper şarjımı şu an görmek istiyorum. O yüzden benim bir şekilde bu adamı öldürmeden hiper şarjımı şu an doldurmam gerekiyor. Birazcık zor olacak ama dur lan dur. XO ailesi şu an dolmuyor hiper şarjım ya. Galiba öldürmek zorundayım onu.
Öleceksin.
Lan o beni öldürdü ya. XO ailesi hiper şarjı göremedik ya. Neyse tamam, onu şu an normal şekilde öldüreceğim. Sırf hiper şarjı görmek için bilerek öldürmedim. Bana orada artistlik yaptı ya. İlla geberteyim mi Crow lan? Geber lan. Bye bye, bitti. Öldürmeyelim diyoruz. Artistlik yapıyor ya. XO ailesi kostümün bu rengi gerçekten mükemmel duruyor. Ama işte evrim halini göremedim düelloda. O yüzden savaş topu gireceğim bakalım. Umarım görürüz şimdi.
Göreceksin.
Emredersin Mortis Reis.
Yükleme ekranı çok iyi duruyor ya bu kostümün bu haliyle. XO ailesi direktman şöyle. Aha da atlıyorum. Karşıya hoppala hadi bakayım deyip geberdim. Sıkıntı yok ama sıkıntı yok. Bir evrim geçirelim. Ağız burun kıracağız zaten, o yüzden hiç sorun yok. Lan dur, oha öldüm. Hadi El Primo Reis engelle. Of çok iyi lan. Az daha gol yiyorduk ha. Ne yapıyorsun lan çakal, hop geber bakayım. Lan ölmediler. Hiper şarjım dolmadı ya hala.
Of tamam, süper oldu bu. El Primal Reis geberdi XO ailesi. Sıra Rico eziğinde. Aha da attım şöyle Rico'ya. Hop bak işte ölmüyor XO ailesi, gördünüz mü? Canı bir de kalıyor ya. Ama geldi şu an hiper şarjım. Of bu da öldü. XO ailesi şu an basıyorum, hazır mısınız? Basıyorum ve bastım. Of. Evrim geçirdim lan. Tipime bakın XO ailesi, şu an tipime bakın. Yaratık gibi duruyorum ha. Oy. Bayağı iyiymiş yani bu kostümün bu hali. Ben çok fazla beğendim. Lan durun. Of öldüm ya. on saniye kaldı. Az daha atacaktım. El Primal Reis geber, ne olur geber. Tamam öldü bu. Geliyor şu an hiper şarjım. Geliyor geliyor geliyor. Aha da geldi. Of tamam süper oldu bu. Extra şu an El Primo öldü. El Primo öldü, sıkıntı yok. Ölmüyor ya. Canı bir kalıyor bak. Hop o da öldü. Bu da öldü. Bu da ölür mü hadi. Hadi lan. Canlarının bir kalması çok kanser XO ailesi. Galiba şu an berabere kalacağız gibi, çok komik. Of bu da öldü. Son on beş saniye. Top bende XO ailesi, top bende. Hop. Attım, çabuk bir şey yapın lan. <laughs> iki saniye ve galiba berabere kaldık. Çok komik bu oyundu. Ama neyse, kostümün hiper şarjlı halini gördük. XO ailesi'ne bakın, on iki kişi öldürmüşüm. Oyunda en çok öldüren biziz ya. Ve berabere kaldık ha. Bizim El Primo'ya bak, bir altı.
Mal gibi.
Şimdi geçiyoruz bakalım diğer rengine. O da aha da bu XO. Bakın şeytani Mortis böyle. Uf çok iyi lan. Hoppala. Gördünüz mü? Pembe.
Pembe değil lan bu, mor. Ringer of Doom.
Tam tam e, mor mor. Ve oynamadığımız tek mod şu anda soygun ve knockout. Soyguna girelim bakalım. Sonra da knockout'a gireriz. Bak mesela bunun yükleme ekranı diğerleri kadar iyi değilmiş. Galiba rengi mor diye emin değilim ama diğerleri biraz daha havalı geldi bana. Hop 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 öldün. Vuramadın sekiz bit reis. sekiz beyhul. Aha öldüm. Neyse tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok. Takım saldırın kasaya. Ama esasında oyun içinde bayağı iyi duruyor böyle mor mor. Çok güzel duruyor gerçekten de. Gel bakayım buraya gel. Emiz. Geberdi XO, süper. Şimdi basıyorum hiper şarj, bakalım ne olacak. Ve bastım XO. Uf! Dev gibi olduk lan. Oy! Süper XO, aşırı iyi. Şuna bakın, oyun içinde şu an dev gibi duruyorum ha. Boyum çok büyük. Aşırı fena. Hop atladım ve kasayı kırdık. İnanılmaz bir oyundu ya. İnanılmaz bir oyundu. Zaten en yan bize bakın, görüyor musunuz? XO bakın. Uf şu an yani şu kostümle zaten oyun içindeki en pro olmamak elde değil. Sıra geldi şimdi knockout'a. Geriye bir tek o kaldı. Tüm oyun modlarına şu anda girdik zaten.
Hadi bakalım. Orada da parçalayayım.
Parçala be kral. Anında girdik. Oy karşıya fena geldiler.
Sıkıntı yok.
Ben Express soldan gidiyorum ya da ben bekleyeyim mi birazcık? Hadi şu an bekliyorum çakallık yaparak. Karşı takım gelsin yok edeyim onları. Ya da şöyle durayım burada. Oha lan, buradan vurabiliyor Brock. Çok saçma. Resmen Express duvar arkasından vuruyor Brock, gördünüz mü? Saçmalığı.
Of. Of bu da lan ölmedi, canı bir kaldı. Exo canı bir kaldı ya, gördünüz mü ya? O özellik çok kanser gerçekten. Ben de mi kullansam acaba? Hadi bakayım Juju Reis, yok et şunu. <laughs> Exo şu an orada bekliyor Juju ya, kral. Suyun üstünde olduğu için ona buz vuramıyor. Hadi öldür şu buzu. Aha da öldürdü, helal olsun. Turu yendi. Hadi bakayım. Ben direkt oha dört bin beş yüz vurdu Exo, kaçalım.
Kaçmak yok.
Kaçmak var. Geberiyoruz burada. Hadi lan. Of çok iyisin Dynamike Reis. Exo şu an bekliyorum burada. Belki buz gelirse eğer gebertirim diye. Hadi bakayım gelsin birisi ya. Birisi bir gelsin, hop hop geldi tuzağıma. Bu da Exo öldü. Oy çok iyiydi lan. Aşırı iyi oyundu. Yendik bunu da, helal olsun bize. Yıldız oyuncuyuz. Yani gerçekten de dört bin liralık kostüm Exo böyle oluyor yani, gördüğünüz gibi ayı gibi oluyor. Benim bu kostümün bütün renkler arasında en çok beğendiğim galiba bu oldu Exo, çünkü birazcık fazla çılgın manyak duruyor ya. Ama her rengini çok beğendim. Hepsi çok iyi yani. Bu da mükemmel. Hatta bunu en çok beğenmiş olabilirim, emin değilim. Ya da hadi bu olsun ya. Sizce XO Ailesi en iyi rengi hangisi? Ve sizce bu kostüm dört bin T L yani iki bin arası hak ediyor mu? Yoruma yazın bakalım.
Ediyorum lan tabii ki.
Tamam Mortis kızma.
Ben gerçekten kostüme bayıldım. Çok da fazla eğlendim. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram TikTok'a girip XO Alperen'i takip edersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bay bay.